Üşüyor musun tipi?
Soğuk su iyi geldi. Açıldım.
Ha doğru ya, aşıksın, ondan yanıyorsun.
Yanıyorum. Buradan çıkayım. Seni de yakacağım. Ama aşkla değil. Bildiğin odunla.
Bildiğin ha? Bırak benim bildiklerimi. Ne saf adamsın. Hakikaten nasıl inandın Hızır'a?
Hızır'a inanırım ben. Dadaştır. Yalanı yoktur.
Yalanı yoktur. Onun hayatı yalan hayatı. Anlatayım mı sana ne yalanlar söylediğini?
İşkencede konuşmam. Sen ne anlatmak istiyorsan anlat.
Bu senin gönül var ya.
Anlamadığın işlere girme. Hızır dedin. Hızır'ı anlat.
Onu anlatıyorum işte. Hızır'la gönül ilişkisini anlatıyorum.
Bu boş lafları git başkasına anlat.
Safsın diyorum da inanmıyorsun. Şimdi bu Hızır, bu çapkın Hızır, her gördüğünden çocuk yapan Hızır, sen gönülden ayrılınca karşılıksız gitmiş, gönüle sahip çıkmış, öyle mi? Milyonluk ev almış, iş kurmuş, hiç kimseye haber vermemiş, düzenli görüşmüş. Niye? Niye tipi niye?
Hızır, Gönül'ün abisi. Abisi.
Abisi. Bak bakalım abisi gönüle neler demiş.
Murat'ın haberi olmayacak mı?
Tipi saftır, bir şeyden haberi olmaz.
Sen böyle diyorsan böyledir Hızır.
Duyduğun gibi. Hızır diyor, abi demiyor. Daha neler diyor duymak istersen sabah bir daha konuşuruz. Sana bir tokat bile atmayacağım. İstersen sabah gelirken görüntü de getiririm. Üşümeye başladın. Şuna üst baş bir şeyler verin. Hasta olmasın, sabah konuşacağız.